<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, biz iki bacı yine bir arabadayız ve tekrar yollardayız.
Evet.
Acaba neden? Bugün benim ikinci iş günüm arkadaşlar. İlk iş günüm. Şimdi ne işi diyeceksiniz?
İşe soktum bunu. <laughs>
<laughs> Evet. Özge'lerin iş yerlerinde. Özge biliyorsunuz çalışıyor. Şimdi hemen soracaksınız nerede çalışıyor diye. Anaokulunda temizlik arkadaşlar. Yaptığımız işten hiçbir şekilde çekinmiyoruz. Bunu her sorulduğunda da Özge zaten söylüyordu ama ısrarla annemin kanalında Özge'ye işte her gün işe gidiyorum diyorsun ama bence çalışmıyorsun tarzında yorumlar geliyor. İşte hani böyle sanki yalan söylüyorum, işte nerede çalışıyorsun, nerede çalışıyorsun? Anaokulunda çalışıyordu arkadaşlar. Evlendiğinden beri Özge oturdu, yani daha önce oturduğu Essen şehrinde burada bir anaokulu bulmuştu. Yani anaokulunda bir iş yeri bulmuştu. Ve o anaokulunda bütün herkes çıktıktan sonra, çocuklar eve gittikten sonra, öğretmenler de dağıldıktan sonra anaokulunda toz alınıyor, süpürülüyor ve bir kere de mopla güzel bir şekilde siliniyor. Böyle çok güzel, rahat, hem de 1,5 saat. Şimdi çalıştığı yerden farklı bir yerde, daha büyük, iki katlı, bayağı büyük burası. İki kişilik işçi, yani bir işçi arıyoruz. Annen de çalışır mı diye sormuş Özge'nin işvereni. Onda annem hiç çalışmak istemiyor şimdi bu ara gerçekten. Çünkü zaten kendisinin şu an tekrardan başladığı bir iş var.
Buralar çok dar. Ben buraya giremem bu koca arabayla neyse.
Giremez misin? Ondan sonra o da demiş ki ablama demiş sorsam gelir mi? Ondan sonra ben de dedim ki vallahi dedim giderim. Niye gitmeyeyim? Dün bütün kağıtlarımızı, küreklerimizi Özge ile Özge'nin işverene verdik.
Tamam burayı ben.
Kağıtlı bir şekilde çalışacağım yani bu arada. Kağıtlarımızı verdik. Tüm giriş işlemlerim yapıldı. Sigortam da başlatıldı ama bir yarım şey, yarım oluyor değil mi? Gene de sigorta oluyor ama.
Bilmiyorum ki.
Tabii canım oluyor.
Tabii ki de sigortalı canım.
Yarım Teilzeit job oluyor bu.
Tel, mini job.
Mini job yani.
Tel mini job işte.
Ondan sonra işe başladım yani. Sürekli soruyordunuz Özlem abla çalışmayı düşünüyor musun? Özlem abla çalışmayı düşünüyor musun diye soranlar vardı.
Ay basmıyor.
He?
Şurada park şahin çekmemiz lazım.
Hemen 2 dakika ben çekeyim geleyim mi?
Yok, ben de çıkayım.
Ay burada maske zorunluluğu vardı değil mi?
Maalesef. Büyük şehirdesin işte mecbur.
Durun bakayım. Evet, büyük şehirdeyiz. Öyle yani arkadaşlar. İşe girdim. <laughs> Artık Özge ile her gün işe geleceğiz. Anneme çocukları bıraktım. Annem çocukları. Nerede?
Ben şurada buraya.
Tamam. Sen çek gel.
Neyse böyle işte çalışmaya başladım yani. Özlem bacınız artık çalışıyor. Böyle bakalım. Dün ilk iş günümdü. <laughs> Çıkayım, çıktığım zaman anlatacağım, çok komik şeyler var. Çok şeydi yani, çok böyle fazla geldi bana dün. Hem alışveriş, ondan sonra neyse onları sonra anlatacağım. Şimdi içeri bir girelim bakalım. İşimizi bitirelim. İş yerinin kesinlikle içerisinde çekim yapmak yasak. Çünkü burası özel bir anaokulu ve dün anladığım kadarıyla zenginlerin, sadece zenginlerin çocukların geldiği bir yer. O yüzden içeride tabii ki çekim yapmayacağız. Ama bilin artık yani ben artık çalışıyorum. Ben artık çalışan bir bayanım. <laughs> Evet, geldik bakalım. Şimdi asansör, bildiğiniz asansörlü ha. Gir kız. Gir kızım.
Dur bir açılsın.
Kardeşciğizim ya. Abla kardeş vallahi hiç ayrılmıyoruz.
<laughs> Vallahi <laughs> hiç hiç.
Akşam da iftara misafirim var bu arada. Özge ile Nurfer bana iftara gelecekler ve hatta ben de yapacaklar bu akşam.
Burası mıydı yukarısı?
<laughs> Kız anam her yerde böyle şey, anahtarlı, şifreli mifreli.
<laughs> İnşallah. Nein bu aşağıymış.
Allah seni, aşağı iniyorduk. Kız bir de öter möte. Ay yukarı yap. Ay boynum görünüyormuş. Hı, böyle bakalım.
Ha tam yukarı çıkıyoruz. <laughs> Ay.
Bir asansör videomuz olmasa mıydı yani?
Ay evet. <laughs>
<laughs> Bu arada bacım çok zayıfladı. Ha, 6 kilo verdi biliyor musunuz ablaları? <laughs> 6 kilo verdi Özge.
Al. Doğru yer mi? Dur. Ha tamam doğru. Evet 6 kilo verdi.
Vallahi. Neyse haydi bakalım biz başlıyoruz işe. Bakın böyle tertemiz bir oda oluyor.
Şimdi bunları çıkaracağız.
Buradan şimdi eşyalarımızı çıkartacağız, dolduracağız. O alt katı, ben üst katı. Böyle temizliğimizi yapacağız. Ondan sonra işimiz bitince burada buluşacağız. Haydi bize kolay gelsin.
Başını mı açtım?
Ha?
Başını mı açtım?
Ha. Hu hu bacım. <laughs>
<laughs> Merhaba komşu. <laughs>
Kız bitirdin mi temizliğini, ne yaptın?
Ne yaptı?
<laughs> Bitirdim mi diyorum.
Ha, az kaldı. Şu bir tuvalet kaldı. Bitti.
Tamam ben de hadi sondayım.
Senin de mi bitti? İyi hadi.
Son tuvaletteyim.
İyi aferin aferin.
<laughs> Evet. Temizliği bitirdik. Şimdi büronun kapısı kilitleniyor.
Kesinlikle kilitlenmesi lazımmış. Bir de spor salonu. Anahtar Özge'deydi. Kilitleyememiştim. Ve temizlik bitti. Haydi bakalım. Evet sevgili takipçi kankalarım, ben eve geldim. Şöyle çeyiz tencerelerimi oraya çıkardım. Buraya tüm malzemeleri, yemek yapacağım malzemeleri koydum ve şu an iftara son 1 saat var. Ömer Halis şimdi burada. Gülşen arkadaşına gitti. Birazdan Özge gelirken getirecek. Mikael de karşıda. Sergül ablanın oğluyla beraber. Soframı kurdum. Çocuklar karınlarını doyurdular. O yüzden sadece biz orucumuzu açacağız. Bugün 3 kişi olduğumuz için böyle buraya yapmak istedim. Bakın çok güzel görünmüyor mu? <laughs> Böyle bakalım. Şurada yine çok az bir şey havuç taratorum var. Böyle bundan var. Kaşık salatamızı da, gevurdağ salatamızı da hazırladım. Böyle bakalım. Evlerimiz de temiz. Ah, işe gitmeden temizim yapmıştım. Şimdi menümüzü hemen açıklıyorum. Hemen bir ezogelin çorbası yapacağım. Daha sonra basmati sebzeli, şöyle havuçlu, bezelyeli, mısırlı sebzeli bir basmati pirinç pilavından pilav yapacağız. Daha sonra kabak yemeği yapacağım. Fırına biraz böyle 4-5 ya da birer tanecik olabilir. Şöyle iç kaşarlı mantar vereceğim ve tavuğumuz olacak. Şimdi tavuğu niye bu kadar çok çeşit yaptınız diye soracak olabilirsiniz. Nurfer vegan maalesef. Bu zamana kadar öyle değildi ama yaklaşık bir yıldır geçirmiş olduğu alerjik reaksiyonlardan dolayı et ve et ürünleri, tavuk, yani hayvansal gıdaya giren hiçbir şey yiyemiyor maalesef. O yüzden ona böyle sebzeli pilav, işte sebze yemeği, mantar tarzı. Ama Özge tavuk seviyor. Şimdi Mikael de tavuk yer büyük ihtimalle. Çünkü bu diğerlerinden yiyemeyeceği için. O yüzden tavuk da yapayım istedim. Gene mantarlı yapacağım tavuğumu ve şöyle renkli biberlerle güzel böyle soslu bir tavuk hazırlayacağız. O yüzden ne yapıyorum? Şimdi sizi şuraya köşeye sabitliyorum ve ben de hızlı bir şekilde iftara son bir saatimiz var. Hemen bu bir saat içinde 4 çeşit yemeğimi, hatta mantarı da sayarsak 5 çeşit yemeğimi 1 saat içinde yapacağım. Haydi bakalım.
Evet sevgili takipçi kankalarım. Vallahi hemen ne yaptım? Yarım saat içerisinde, şu an saat 8.30. İftara tam 35-40 dakika falan var. 38 dakika falan. Bakın yarım saatte 3 çeşit yemeğim hazır. Evet. Çorba hazır. Sebze yemeğimiz de çok güzel oldu. Bakın. Pilav da demini almak için buraya girdi. Ay dur şuradan çekeyim. Buradan çekeyim. Ay dur oradan çekeyim. <laughs> Ay tövbe estağfurullah. Şu an tek bir yemeğim kaldı. Onu da şimdi yapacağım. Bakın tavuk göğüslerini böyle büyük büyük doğradım, büyük parçalar halinde. Şimdi bu tavamı ısıtacağım.
Ve ondan sonra bu arada Ömer Halis uyudu. Özge ile Nurfer'i aradım. Hemen dedim sakın sakın zile basmayın. Şöyle yapalım. Bakın bunlar böyle büyük büyük parçalar halinde bir arada yapmıştım ben bu yemekten. Şöyle büyük büyük parçalar. Bunları güzel soteledim. Hemen ilk yemeğe başlamadan önce ilk önce bunları soteledim. Zeytinyağıyla falan. Daha sonra şimdi bunları böyle cızlı bızlı cızlı bızlı cızlı bızlı pişireceğim. Ondan sonra bunları tavadan alacağım. Daha sonra sebzelerini koyacağım. Sebzeleri güzel onun yağında, yani o tavada şeyin, bunu pişirdiğimin yağıyla onun kızarmış arta kalanıyla da güzel bir sos yapıp bunları da onlarla güzel böyle pişirip üzerine 2 kutu da krema atacağım. Ondan sonra bunu böyle bir tık böyle bir kaynatacağım. Daha sonra pişirdiğim tavuklarını da üzerine koyacağım ve o da öyle bir yemek olacak. Ömer Halis uyudu dediğim gibi. Şimdi Gülşen'i Özge ile Nurfer alacak gelirken hemen şuraya şöyle bir kaldırayım. Ömer Halis sabah erken uyanmıştı. Dün akşam da erken yatmıştı. O yüzden şimdi uyudu. Galiba Mikail de geliyor. Aynen. Pişt, yavaş.
Bu ne be?
Tamam, Ömer uyudu, sessiz. Böyle bakalım.
Okundu.
Evet.
Ezan okundu.
Özgün öyle babaannem gibi.
Çektiğini bilmiyordu.
Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, artık Mar için iftar vakti. Annem su böreği pişirmiş, su böreği göndermiş, salatamızı karıştırdık.
Ben pişirdim onu.
Ha, sen mi pişirdin?
Ben pişirdim.
Okey, gelirken kızlar taze fırından pide de getirdiler. Böyle bakın, çok güzel 3 kişilik masamız. <laughs> Böyle bakalım, hemen yemeklerimizi göstereyim. Ondan sonra artık biz oturalım, afiyetle yemeklerimizi yiyelim.
Bizde oturalım.
Evet canlarım benim, bakın tavuk yemeğimiz bu şekilde oluyor. Bunu artık şimdi altını kapattım. Mika ile bundan hemen dilim yaptım. Böyle ince ince kıydım bunu pişirdikten sonra. Böyle bakalım. Pilavımızın son halini göstereyim. Bu pilavımız bir tık sanki suyu fazla gelmiş ama olsun, Allah'tan yabancı yok.
Bunda dereotu eksikti. Özge'den dereotu istemiştim. Gelirken sağ olsun dereotu da getirdi. Böyle bakalım, çorbalarımızı da koyduk. Bugünkü iftar yemeğimiz, menümüz böyle arkadaşlar. Rabbim inşallah olmayanlara 3 katını, 4 katını, 5 katını nasip etsin. Böyle bakalım. Rabbim oruçlarımızı kabul etsin. Haydi bakalım biz yemeğimizi yiyelim. Ablalarım dedi ki sen bize dediler niye sofra hazırlamıyorsun abam dediler. <laughs>
Burada daha rahat.
Ay, şimdi herkes benim soframa inanılmaz bir şekilde çok heves ediyor ve buradan benim mahalleden de böyle çok alanlar oldu. Böyle sofra modunu Almanya'ya getirmiş oldum. Güzel yani, bu kızçelerim de, çiçeklerim de, kuzularım, <laughs>
Evet. Teşekkürler.
ballı lokmalarım. <laughs>
Daha bir şey kaldı mı?
Evet, Nurfer tavuk yemediği için böyle bu şekilde vegan tabağını <laughs> hazırladı. Özge'nin de tabağı orada.
Ben yiyorum. <laughs>
Kızım pilavı ikinciye aldı, çok beğendi. Anneciğim çok güzel olmuş dedi, değil mi kızım? Böyle bakalım, ben de yarım kepçe çorbamı içtim. Şimdi birazcık midem azıcık böyle bir dinleniyor ablaları. Ondan sonra birazdan ben de servis tabağımı hazırlayacağım. Böyle bu gece buradayız bakalım. Sabaha kadar çocukları yatırıp Netflix'ten Fatma'yı izleyeceğiz.
Evet. Tuhaf oldu.
Evet arkadaşlar, kızlar hemen 2 dakika mutfağını toparladılar, sofrayı da toparladılar. Şimdi ne yaptık böyle çerezlerimizi, meyvemizi, pastalarımızı ortaya koyduk. Ve artık sahura kadar böyle oturacağız, film izleyeceğiz. Öyle bir şeyler bir şeyler işte. <laughs> Bir şeyler bir şeyler. Böyle bakalım. Allah ne verdiyse ne varsa koyduk ortaya. Bakın biz iftarımız yaparken kim uyandı?
Kız nereye gitti?
Şimdi böyle sessiz sessiz durduğuna bakmayın. 2 <laughs> saattir anamızı ağlattı oradan oraya oradan oraya.
Ben ne açacaktım?
Bir coştu bir şımardı Özge ile Nurfer'i görünce. Artık bunları dedim oyna. Çünkü bunları oynarken full konsantre bir şekilde yapıyor.
Ben şu an filmi neden bulamıyorum?
Evet, şu an hayalimizdeki binayı inşa ediyor çocuğum. Evet. Çok seviyor böyle bina inşa etmeyi. İnşallah mühendis olur çocuğum benim.
Neydi bu?
Ekşi elma.
Ha, ay. Burada değil miydi o ya?
Ben hiç göremiyorum orayı.
Of. Ha, şuradaymış.
Allah seni.
Full konsantre yapıyor ya.
Ömer.
Hey maşallah.
Ömer.
<laughs> Sus Özge teyzesi.
Hadi diziye bakalım.
Evet, Yılmaz Erdoğan'dan Ekşi Elmalar.
Burada da şey oynuyor işte.
Kim oynuyor?
Gördük.
Baran.
Masumlar Parkındaki.
Ha, Masum Yapar. İnci.
İnci oynuyor.
Aa.
Çok güzel bir film ya.
Böyle. Pasta koydum güya yiyeceğim diye işte bir çatal oradan aldım, bir çatal oradan aldım.
Ben çok pasta yedim resmen.
<laughs> Tamam, bitti. Şimdi benim yiyeceğim oydu.
Bayıldım pastaya.
Bir çatal ondan, bir çatal ondan. Akşam yemeğimi de yiyemedim zaten.
İki dilim yedim.
Baktım aşkım, çok güzel olmuş.
Ben göremiyorum seni Ömer.
Ve artık bizim veda vaktimiz geldi arkadaşlar. Biz vallahi saat şu an 3.30 ve bu saate kadar fikir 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 fikir. Ta eskilere, mazilere, benim Facebook'taki resimlere daldık. Bundan ta 8 sene 9 sene öncesindeki <laughs> resimlere. Ay şuradaki tipime bak, ay buradaki tipime bak diye diye bu saate ettik. Mikail'i şu an sahura kaldıramadım. Akşam o kadar tembihledi beni sahura kaldır diye. Şimdi de kalkmayacağım diyor. Bakın yavru kuşum Gülşen'im kalktı. Onlara böyle tost yaptım. Tost yemek istedi. Kahvaltılıklardan da yer. Nuriferciğim sebze yemeğini çok sevdiği için sebze yemeğinden istedi. Tekrardan ısıttım. Şöyle ortaya da bir iki böyle kahvaltılık koyduk. Zaten sizler de biliyorsunuz sahurda öyle çok fazla da bir şey yenmiyor. Ben de yiyebilirsem birazcık bir şeyler yiyeceğim. Yiyemezsem ben de böyle hakkımı bir bardak portakal suyu da kullanmak istiyorum. Böyle bakalım. Artık ne diyoruz? Benden, bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda tekrar yine sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.